Bugün sizlerle birlikte koleksiyonumun part 2 bölümünü çekiyorum arkadaşlar. Hadi o zaman videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ilk rafta gördüğünüz gibi 5 tane Jada arabalarından var. 2 tane, 4'ü Fast and Furious, birisi Back to the Future setinden. Bu arada bunların da incelemesi gelecek. Şimdi arkadaşlar, ilk olarak buradaki açık arabalardan göstereyim. 5'li FF Fast and Furious seti ve burada Alman seti var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel bir set. Burada da eski modeller var. Space Jam'le bir tane Beetle. Şimdi alt rafta ise burada bir tane gördüğünüz gibi Renault var. Chase ve Mini GT'miz var. Gördüğünüz gibi şurada. Bir tane Siko Toyota Supra GR var. Sonra bir tane Majorette Chase Nissan Skyline GTR R34 var. Sonra bir tane STH var. Monster Truck. Gördüğünüz gibi şurada gözüküyor. Şu işaret. Sonrasında burada bir STH Matchbox model var. Şimdi bir alt rafı göstereceğim. Evet arkadaşlar, burayı da kendim tasarladım. Gördüğünüz gibi bir tane yarış pisti yaptım böyle. Sen kar yağmış gibi. Ve bir tane de hurdalık yaptım. Şöyle gördüğünüz gibi. Arabalar böyle gitmiş arabalar falan. Majorette yani bunu incelemiştik hatta zaten. Majorette seti var bir tane böyle. Bu şekilde. Ve yanlarda böyle turbo sakızlardan çıkan şeyleri yapıştırdım. Şimdi bir de çekmecede beşli setimi göstereceğim. Sonra zaten video bitiyor. Ve evet arkadaşlar, bu da son bölüm. Gördüğünüz gibi bir tane Night Burner setinden bir beşli set var. 2025 seti bu. Onda da Ford Sierra, Nissan Maxima, Toyota Supra ve bir tane dandik bir araba var. Ve son olarak da Subaru var. Bir tane de koruma kabı var. Ve şimdi video bitti. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.